Şimdi efendim biz istesek de istemesek de duygularımızla hayata bakıyoruz. Sen, ben, bir başkası. Her insan duygularıyla iş yapıyor. E zaten duyguların menşei de nefistir. Nefsimizin e, doyurduğu, beslediği kaynaklar duygulardır. Anlatabildim mi? Şimdi e, bir şey zevk edinirsiniz. O zevk edindiğiniz şey sizin nefsin için, için zararlı da olsa aklınıza, iradenize hükmeder. Çok zararlı olduğunu bilmiş olmanıza rağmen o zararlı şey icra, icra edersiniz. Yani işlersiniz. Nitekim e, içkinin ve sigaranın, kumarın zararını bilmeyen hiçbir vatandaş yoktur, hiçbir insan yoktur. Ama değil mi ki onu siz zevk edindiniz? O zevkiniz iradenize, aklınıza hakim olur. Dolayısıyla yanlışların içerisine saplanırsınız. O bakımdan nefsinin e, terbiyesi esası vardır. Nefsi terbiye ederseniz, yani zevklerinizi düzenine korsanız, onlara helal ve haram sınırları kulvarında yönlendirirseniz, terbiye ederseniz, o zaman aklınız ve iradeniz düzgün doğrular veya duygular efendim istikametinde hareket edeceği için efendim hayatınız e, normal ve faydalı şartlar altında devam eder. Aksi takdirde efendim çok şey bilmiş olmamıza rağmen ve fakat e, bunları e, tezkiye ve terbiye şeklinde e, zevkimizi meşru kanallara e, kanalize edemediğimiz takdirde o zaman o duygular, o yanlışlar, o hisler aklımıza ve irademize hakim olarak e, çok yanlışları yapma istidadını ve meylini gösteririz diyorum efendim.